Esma'cığım, canım arkadaşım, gel otur yanıma, sana yer açayım, gel.
Ay, tamam. Hemen şımarma sen de affettik diye ya.
Kardeşim, Esma yer mi bu numaraları ha?
Yemem. Ama senin de ondan aşağı kalır yanın yok.
Ya şey ben gitsem artık olur mu?
Ya kızım otur iki dakika ya.
Ya çok geç kaldım. Hem sen niye bana ısrar ettin ki ya? Ben ne güzel gidiyordum.
Ha, o okutmadığın nota sayarsın artık. Geç otur hadi.
Ne notu ya?
Doğukan bir not düşürdü.
Aha.
Arkadaş da biz o notu alalım ifşa olayına girelim diyor.
E girelim.
Hayır efendim girmiyoruz ya. Ya bir düşünsenize ayıp değil mi? Bize yakışır mı?
Vallahi o aileye yapılan her şey müstahak.
Ya var ya işte geçen dedim bu sarhoştu, biz bunu bir güzel dövdük diye.
Dövdük.
Kesin orada aldı gitti Zeynep'i. Oo, çalıp söylemecek diyorsunuz yani.
Aynen öyle.
E hadi o zaman.
Ya hadi otur sen de hadi lütfen.
Tamam buradayım.
Tamam.
Ha?
Kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu mendili yenine?
Ya benim artık gerçekten gitmem lazım.
Tamam be kızım, sarardın soldun sen de. Gerekirse o abini de döveriz.
O biraz zor yalnız. Yürü.
Ay.
Yürü. Neredesin kız sen? Okuldan çıkınca direkt eve geleceksin demedim mi ben sana?
Ben, ben gerçekten zamanın nasıl geçtiğini çok anlayamadım da.
Tamam bir sakin ol.
Kızlar eve dönüyordu. Biz yoldan çevirdik. Yani öyle iki sohbet edelim diye.
Aynen öyle oldu. Ben de ısrar ettim. Var mı?
Size soran oldu mu? Siz karışmayın oğlum.
Ya sen artık karışma asıl şu kıza ya.
Sen karışma. Dağılın, asabımı bozmayın.
Bir dakika. Dağılırız dağılmayız. Sana mı soracağız?
Hiç. Çakma kabadayı ya.
Bak senin sesin çok çıkıyor ama bugünlerde.
Sen bir yavaş olsana, bir, bir yavaş ol.
Dur, dur, dur ne olur kavga etmeyin abi. Biz, biz gidelim.
Ben seninle evde konuşacağım, yürü.
Ya bırak şu kızın kolunu artık.
Tamam, tamam Esma, Esma.
Tamam da bak böyle de olmaz ama ha.
Allah Allah.
Olur tamam.
Allah Allah.
Oğlum ben döverim bak bu bıyıklıyı ha.
Geç geç.
Ferdi!
Bin şu arabaya, bin arabaya. Ah, geldi Allah'ın belası. Elinin körü oluyor. Binsene kızım arabaya.
Dur bir dakika.
Ne istiyorsun hoca hanım? Ne istiyorsun söyle.
Bu şekilde konuşamayız ama. Bir şey mi yaptı Fidan? Ki yaptıysa bile böyle davranamazsın.
Kardeşimle nasıl konuşacağımı sana mı soracağım ben ya?
Benim öğrencim. O yüzden evet soracaksın.
Mahallemlere ceza diye inmiş bir kadın bu ya.
Bak, her mesele ayrı. Ben sana Fidan'la ilgili konuşalım diyorum ama sen bağırıp çağırıyorsun.
Konuşacak bir şey yok.
Evine vaktinde gelmedi. O zırtapozlarla da parti yaparken vurdum ben bunu.
Ya ne partisi ya? Biz sadece oturuyoruz.
Sus kız! Bin arabaya.
Susma. Bak sen bir şey söylüyorsun, kardeşin de cevabını veriyor. Dinlesene. Böyle abilik mi olur?
Vallahi onun da kaderine böylesi düşmüş hoca hanım. Elden ne gelir?
Ee, hocam ben iyiyim. Tamam.
Fidancığım korkma. Bak sen bir şeyden korkmadığını kaç defa ispatladın.
Hiçbir şeyden korkmuyorsan da benden korkacaksın Fidan. Bak sabrım taşıyor benim ha.
Ee, ho- hocam biz gidelim artık ne olur.
Peki Fidancığım. Tamam.
Tamam hadi.
Hadi hadi bin arabaya. Hadi hadi! Müsaadenizle hocam.